Merhaba. Daha önceki videolarda ebeveyn kişilik tiplerini ve ebeveyn davranışlarını anlatmıştım sizlere. Şimdi ise çocuk yetiştirmede kullanılan yanlış ebeveyn tutumlarından bahsetmek istiyorum. Çocuk yetiştirmede ebeveynlerin yaptığı en önemli hatalardan birisi psikolojik ve fiziksel ceza uygulamalarıdır. Fiziksel cezalandırma, itme, vurma, dövme gibi hareketler ebeveynin çocuğun güçsüzlüğünden yararlandığı, çocuğu en sevdiği şeylerden uzaklaştırma ya da haklarından mahrum bırakma ile tehdit ettiği olumsuz bir davranış türüdür. Psikolojik cezalandırmada ise ebeveynler çocukları disiplin etme amacıyla onları görmezden gelmeyi tercih ederler. Kısıtlanmış ebeveyn sevgisine mahrum bırakılan çocuk fiziksel cezalandırmaya göre daha fazla yaralanır. Yok sayılan çocuğun benliği ve öz saygısı derinden zarar görür. Terk edilme ve sevgisiz kalma korkusu suçluluk duygusunu artırır. Çocuk içine kapanarak depresif davranışlar göstermeye başlayabilir ya da tam tersi tepkiyle öfkesini şiddete dönüştürebilir. Ne yapsam boş, hiçbir şeyin anlamı yok, keşke doğmasaydım gibi düşünceler depresyon aşamasında kurulan cümlelerdir. Çocuk öğrenilmiş çaresizlik psikolojisiyle ne yaparsa yapsın artık durumun düzelmeyeceğine, uslu dursam da söz dinlesem de öfkeleri geçmez gibi düşüncelerle sonucun her zaman aynı olacağına, zaten beni hiçbir zaman sevmediler, zaten hep kızıyorlar gibi cümlelerle bu durumun gelecekte de devam edeceğine, dediklerini yapsam da beni asla sevmeyecekler, beni dövecekler, bana kızacaklar gibi düşüncelere inanmaya başlar. Bu tarz ebeveyn tutumları çocuklarda travma yaratmaktan başka bir işe yaramaz. Aslında durumu düzeltmeniz için yapmanız gerekenler basit ve etkilidir. Öncelikle çocuğunuzu göz ardı etmeyin. Siz onların nasıl hissettiklerini umursamazsanız büyüdüklerinde onlar da başkalarının hislerini umursamazlar. Kendi sorumluluklarınızı çocuklarınıza asla yüklemeyin. Örneğin işinize geç kalmanızın veya otobüsü kaçırmanızın sorumlusu çocuğunuz değildir. İyi bir zaman planlaması yani zaman yönetimi bu sorunlarınızı çözmeye yardımcı olur. Öfkenizi çocuğunuza yansıtmayın. Eğer öfke ile ilgili gerçekten bir probleminiz olduğunu aşamadığınızı düşünüyorsanız yardım almanız bu noktada faydalı olacaktır. Ve unutmamanız gereken en önemli şey, çocuğunuz sizin kopyanız değildir.
Evet, ortak genlerinizden meydana gelmiş olabilir ama ne olursa olsun yine de sizin gibi düşünmesini ve davranmasını beklememeniz gerekir. Karakterine saygı gösterip olduğu gibi kabullenin ki ileriki yaşamlarında birer kayıp çocuk olmasınlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.